Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda size akademik ajanda incelemesi yapmak istedim. Bu elimde gördüğünüz akademik ajanda Keskin Color markasına ait, şu şekilde. Birçok farklı deseni var. Genelde sade dış tasarıma sahip bir marka, özellikle bu modelde. Bildiğim kadarıyla elli iki T L civarında satış fiyatı var. İsterseniz tek tek içine bakıp içi nasıl bunu inceleyelim. Öncelikle ajandayı açtığınızda şöyle genel bir işte sahiplik kısmı çıktıktan sonra normal minik bir takvimi çıkıyor. İçinde şu şekilde resmi tatil ve özel günlerin olduğu bir bölümde eklemişler. Bunun haricinde ders programı kısmı koymuşlar. Ben genelde bu ajandayı iş ajandası olarak kullanıyorum. Fakat okul içinde siz kullanabilirsiniz. Ders bilgileri kısmı eklemişler. Sınav ve proje notları kısmı eklemişler ve yıllık plan kısımları da eklemişler. Tabii ki bunlar faydalı olabilir. Özellikle kısa kısa notlar almak istiyorsanız işte proje kısmı falan bunları eklemişler. Bu ajandada genelde ay ay gidiyor bölümler. Eylül iki bin yirmi birde başlamış mesela. Böyle genel bir şekilde önce ayların yani günlerin olduğu genel minik kutucuklardan oluşan bir takım var. Ondan sonra da böyle daha her bir ayın günü için daha büyük büyük alanlar yapmışlar. Gayet faydalı bir şey. Özellikle işte yapacağınız toplantıları, ödevler olabilir, projeler olabilir. Bunları not alırken böyle daha büyük alanlar bence insanın işine yarıyor. Onun haricinde bakalım buraya kadar işte normal her bir aya tekrar bölmüşler. En son bitiminde de ajandanın şu şekilde çizgili bir kısım eklemişler ve direkt ajanda bitiyor. Yani bana sorarsanız bu tarz bir akademik ajanda arıyorsanız ve sert kapak olsun istiyorsanız bence güzel bir ajanda. Eksik yönleri renk seçeneğinin çok fazla olmaması. Bu eksi bir özellik. Onun haricinde kimi insanlar daha hafifliğinden dolayı daha yumuşak kapak ya da böyle deri gibi kapaklar tercih edebilir. Öyle bir özelliği yok. Gayet sert kapak. O belki ağırlık açısından sorun yaratabilir. Bir de iç tasarımı tabii ki okul ajandası olduğu için ona göre düzenlenmiş. Fakat böyle bir ajandanın iş için olan <laughs> versiyonunu ben henüz göremedim. Bilmiyorum, varsa da bana denk gelmedi. Siz mesela böyle bir ajanda biliyorsanız <laughs> lütfen bana <laughs> yani beğendiğiniz ajanda varsa önermenizi istiyorum. Yani bu konuda bence bir açık var piyasada, bilemiyorum. Genelde iş ajandası diye satılan şeylerin çoğu böyle klasik, çok ince ince çizgileri olan ve gayet de yani bilemiyorum heyecan vermeyen, işte siyah, kahverengi gibi düz ve sıkıcı diyeceğim yani sıkıcı renklere sahip modelleri olan ajandalar. O yüzden çok tercih etmediğim modeller ama dediğim gibi bunun gerek bölümleri kalın ve büyük olmasından dolayı tercih ettiğim bir ajandaydı. Sizin mesela bu tarz bölümleri olan bildiğiniz, sevdiğiniz bir model varsa önermenizi isterim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi bu ürünle ilgili merak ediyorum. Görüşmek üzere.